Efendim, daha önceki depremlerde dört kez e, komisyon kurulmuş ve tozlu raflarda e, orada üretilen bu raporlar tozlu raflarda terk edilmiş. Şimdi bakın, hala bin dokuz yüz elli dokuz yılındaki afet yasasıyla yönetiliyor Türkiye. Yani altmış üç yaşında bir yasayla yönetiliyor. Oysa günümüz teknik koşullarına uygun hale getirilmeli afet yasası. bin dokuz yüz elli dokuzdaki afet yasasıyla yönetilemez. Bu en son iki bin yirmi yılında İzmir depremi sonrası oluşturulan komisyon sonrası doksan yediye yakın kurum, kuruluş, üniversite, kurtarma ekibi, belediye ve benzeri gibi kuruluşları dinledik ve neler yapılması gerektiğine dair ciddi önermeler, iki yüz altmış sekiz önerme var bunun içerisinde. iki yüz altmış sekiz önermeden daha bir tanesi bugüne kadar meclise gelip iki bin yirmide yüz on yedi canımızı kaybettik biliyorsunuz. Ondan önce kırk bir kişi Erzurum'da yaşamını kaybetti. Van, Elazığ, yakın yaşadığımız depremleri söylüyorum. iki bin yirmiden sonra olan depremleri söylüyorum. Ve bu ne yazık ki yine tozlu raflara bırakıldı. Ama deprem kendini unutturmuyor bakın. Deprem kendisini unutturmuyor. Unutmaması gereken, şimdi insanoğlunun yaşamı e, sürecinde baktığınızda kırk yılda elli bir, elli yılda bir e, periyodik olarak depremler meydana geliyor. Dolayısıyla insanlar ya da iki üç yılda farklı alanlarda, işte Elazığ'da oluyor, Van'da oluyor, İzmir'de oluyor, İstanbul'da oluyor. Adana'da biliyorsunuz yaşadık. yüz altmış dört vatandaşımızı kaybettik yine doksan sekiz depremiyle. E, Bunun gibi ara ara olduğu için insanlar unutuyor, unutmaları doğal. Zaten travma yaşatmasın, unutsun insanlar. Ama unutmaması gerekenler var, yetkililer var. Bakın, önlemler alınması gerekiyor.
Önlemler alınması gerekiyor.
Genel olarak bizim yara sarmaya dönük politikalarımız var ne yazık ki. Yani deprem oluyor, afet oluyor.
Sonrası.